Dediğim gibi bütün duygular kabul edilebilir. Asıl bizim anladığımız nokta davranışlarıdır. Çünkü bütün davranışlar kabul edilmez. İşte deminki kıskançlık örneği gibi hepimiz kıskanırız ama partneriniz sizi günde 100 kere arıyorsa en patolojik bir durum var. Kendiyle ilgili bir sorun var. İşte sizi takip ediyorsa, bütün çevrenizden soyutladıysa, değil mi? Bu aslında kendiyle ilgili bir konu var. Tabii bunda kültürel öğrenmeler de olabilir ama eğer kültürel öğrenmelerin dışında bunun dozu işte burada belli ki bir sorun var.
Evet.
Ve size diyorsa ki sana değil de çevrene güvenmiyorum. Yine de bunları aman yenilmesin izleyiciler. Bu açıklamalar çok gelir. Çünkü çok iyi gerekçelendirebilir patolojik rahatsızlığı olan insanlar. Size de küçük kanıtlar sunarak ne kadar size koruyucu olduğunu da gösterebilir. Bunlara inanmamak lazım. Bunlar aslında orada bir sorun olduğunun semptomlarıdır. Ya da şöyle söyleyeyim, bir gün bir çift geldi yine duygu düzenleme ile ilgili. Erkek eş dedi ki işte kadın niye geldiniz? Ben dedi beni çok öfkelendiriyor bu kadın. O yüzden geldik dedi. Bu kadın sizi öfkelendiriyor. Evet dedi. Yani beni çıldırtıyor dedi. Bakın dedi ben kimseye zarar vermiyorum ama bu kadını dedi ağzından öyle benim sigortalarımı attırıyor ki yani dedi şiddet uyguluyorum dedi. O kadar haklı görüyor ki kendini. Peki dedim güzel, nerede çalışıyorsunuz? İşte bir özel şirkette. Göreviniz ne? Güvenlik şefi. Peki dedim burada siz bugüne kadar kaç yıldır çalışıyorsunuz? 18 yıldır. İşinizde de bayağı istikrarlı bir işiniz var. Evet. Peki burada eminim birçok zorluk, sıkıntı, sizi sinir edecek şeyler görmüşsünüzdür. Tabii neler görüyorum aslanım dedi. Peki hiç kimseye fiziksel şiddet uyguladınız mı? Hayır uygulamadım dedi. Eğer uygulamadıysanız evde de uygulamamayı seçebilirdiniz. Bunun gerekçesi öfke olamaz. Bunun gerekçesi evde o duyguyu düzenlemeyi tercih etmemeniz olabilir. Ha bir de hiç kontrol edemeyip herkese saldıranlar var.
Hı hı. O ayrı.
Onlar zaten tamamen patolojik olduğu aşikar.
Ayrı.
Ama burada işte kültürel normdan bahsetmek istedim. Her şeyde patolojik olmayabilir. Kişi seçmiyor olabilir duygusunu düzenlemeyi.
Evet.
Eğer çünkü bisiklete binmek gibi eğer bir yerde siz duygunuzu düzenleyip diğerde düzenlemiyorsanız onu seçmiyorsunuz. Ona çaba sarf etmiyorsunuz anlamına gelir.